Öcalan on beş Nisan kongre toplansın diye tarif edecekti ama Erdoğan'ın milliyetçi uslubu yüzünden tarif edemedi. Hadi sinler canım, ne alaka atıyorlar. Kardeşim, silah bırakması teknik olarak P K K'nın mümkün değil. Bu çok vicdansızca bir oyalama, çok ayıp yani, çok çirkin, çok yakışıksız. Olur mu ya, adam silahını bıraktığı an adamlar sille tokat döverler yani. Öcalan'dan kimse muhatap olmaz. Yani şimdi gemiye kaya doluşup hep beraber gidiyorlar falan. İşte milletvekilleri şunlar buna. Kimse kale almaz ya. Yani alelade mahkum konumuna kalır. Yani gördüğü saygının sebebi silahtır. P K K'nın silahıdır. Yani bütün gördükleri saygının tek sebebi silahtır. Bir de bölgenin coğrafi yapısı itibariyle zaten P K K teknik olarak silah bırakamaz. IŞİD var, Taliban var, şu var, bu var. E bunlar bunlar gördükleri de doğuruyorlar. E bunlar en azından en azından kendi kafalarına göre nefsi müdafaa açısından silah taşımak gerektiğine inanırlar. E o zaman bitti kardeşim. Nereye silah bıraktırıyorsun? Silah bırakmaz. Mümkün değil yani. Öyle bir olay olmaz.